Evet sevgili dostlar, şu sarı ev, şu an kütüphane olan yer, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğup doğduğu ev.
Bak samimi söylüyorum. Ne diyor? Allah kullarına nazar eder. Sevdiği kulunu evine davet eder. Siz sevilmişsiniz. Allahu Teala sizi davet etmiş. Ya ananızın ya babanızın duasını almışsınız. Cenab-ı Allah nasip etmiş. Ne büyük nimet. Allah'ın bütün isteyen kullara, şöyle yanan kullara nasip eylesin Cenab-ı Allah.
Amin.
Herkese nasip etsin. Evet hocam buyurun.
Devam et. Hızın alışkın devam et.
Yok yok sen devam et hocam. Devam et.
Ya devam et.
Ya devam et abi.
Hacı Hanımlar, <laughs> şeyden bahsediyordum. Bu mübarek beldenin güzelliğinden bahsediyordum. Bu belde öyle bir belde ki Hoca Efendi de söyleyeceği güzel şeyler vardır eminim. Ama Peygamber Efendimizin doğduğu ev arkamızdaki sarı bina dedik. Daha doğrusu bu burada olan binada doğmuş. Dedesi Abdülmuttalip tarafından babası Hazreti Abdullah'a miras olarak taksim edildiğinde, verildiğinde sonra tabi Peygamber Efendimiz Hazreti Amine burada e, hamileyken burada dünyaya geliyor. Bir özelliği, Peygamber Efendimizin doğduğu ev, yeri burası. Diğer bir husus, Peygamber Efendimiz ve Peygamber Efendimiz'e inananlar burada acı günler yaşadı aynı zamanda. Boykot altı, boykotta tam üç yıl, tam üç yıl burada açlıkla, sefillikle imtihan olundu. Bugün Filistin'de, Gazze'de aynen bir araya toplayıp sıkıştırılıp da oradaki insanların açlığa mahkum edilmesi gibi burada da aynı belli bir bölgeye toplanıldı. Hemen şu göz, e, otobüs durağıyla şu arada mahalleye buraya toplanıldı. Burada ablukaya alındı. Boykot altına alındı. Hiç kimse alışveriş yapmayacak, ticaret yapmayacak, kız alışverişi, yiyecek alışverişi, hiçbir şekilde satış olmayacak diye kendi aralarında anlaştılar. Hatta anlaşmayı da Kabe'nin duvarına astılar. Yani böyle bir sıkıntılı hal. Hazreti Hatice validemiz o kadar zengindi ki dedik. Biraz önce söylüyordum siz geldiniz. O kadar zengindi ki o zenginliğini İslam adına harcadı, harcadı, harcadı. Ama son zamanda artık son üç yıl o Müslümanları, o Müslümanları fakir durumda, zor durumda olan insanları da o boykottan kurtarabilmek adına, o boykottan kurtarmak, kurtarabilmek adına kalan hazinesini de, servetini de yedi. Hatta diyor, hatta en sonunda hazinesi bitti. O üç yılın sonunda Neredeyse açlıktan öldü demeyelim de bir torba un halasının oğlundan istemek zorunda kaldı. Halasının oğlundan bir torba un istemek zorunda kaldı. Ve o bir torba un onun son yiyecekleri oldu. Vefat etti. O seneye ne diyor, ne diyoruz? Hüzün yılı. Hüzün yılı. <clears throat> Hazreti Hatice validemizin aynı zamanda öldüğü senelere denk, yani Hazreti Hatice validemiz öldü. O boykot öylesine. Sonra amcası Ebu Talip, o da öldü. Oradan sonra ne oldu? Miraç olayı hadisesi gerçek. Bu kadar bu kadar acıyı bir anda yaşadı. Yani o kadar bir acı yaşadı ki Peygamber Efendimiz artık hüzünlenmişti. Bayağı bir dar, darlanmıştı da tabiri caizse. Arkasından Miraç olayı oldu. O Miraç olayında da internette falan da göster gözüküyor. Ama şöyle diyelim, bizim karşı taraftan girdiğimizde o merdivenli bir yol var. Merdivenden Kabe tarafına iniş noktalarında bir yerde halası Ümmü Hani'nin evi vardı. Peygamber Efendimiz orada dinlenirken Miraç olayı gerçekleşiyor. Orada sütunu da pembemsi bir, bir sütun rengi vardı eskiden. Orada miraca çıkıyor. Ümmü Hani'nin evinden Cenab-ı Allah onu miraca yükseltiyor. Yani hüzün yılını sevinçlere gark ediyor. Sevinçlere boğuyor adeta. Öyle güzel bir hadise gerçekleşiyor. Cenab-ı Allah huzuruna alıyor. Cenab-ı Allah'la hasbihalleşiyor tabiri caizse. Burak ismi isimli bineğiyle beraber Mescid-i Aksa'dan bugün sabah namazında ne okudu Hoca Efendi? Subhanelle Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezi barekna havlehu linuriyehu min ayatina innehu vesemiul basir. Yani o e, İsra suresinde anlatıldığı Miraç gecesi bu gece, bu ha, o hadise bu aynı zamanda bugün. Yani bu gece salıya bağlayan gece Miraç gecesi. Biliyorsunuz değil mi? Ha, bu gece olan bir hadise burada gerçekleşti. Miraç. Miraca çıktı Peygamber Efendimiz. Hüzün yılı öyle bir zamana da denk geldik. Bu kadar hadisenin arasından Peygamber Efendimiz'e özel iltifatlarda, ikramlarda bulunmak için adeta ve Amener Resulü'nün son ayetleriyle beraber bizlere hediye olarak gönderdi. Anne babaya iyilik etmektir. <clears throat> Bunların cennete gideceğini, affedileceklerini birçok mucizeler, ikramlar oldu. Ve bu gece namaz bizlere ne oldu? Farz oldu. En önemlisi o. Kulum, şey, e, kulum Muhammed, sen seni huzuruma çıkardım. Senin özel bir yerin var, tamam, ama senin ümmetin de özel bir yeri olsun. Nerede? Namazda. Nerede? Secdede. Yani namazın ayrı bir güzelliği var. Secdeye varmanın namazın, namazın içerisindeki miracı. Yere bu arnımızı, burnumuzu yere sürttükçe Cenab-ı Allah bizi katında yükseltiyor, dereceleştiriyor.
Öyle bir yer, öyle bir andayız. Ve böyle bir yerde ve Ebu Kubeys Dağı'ndayız. Bu kadar olayların olduğu bir yer. Ablam dur ya, bırak şu çocuğu neyi ya. Abla, birinize bir şeyler verip durmayın, önce durun hele. Şu anda Ebu Kubeys Dağı'nda, hani biraz daha önce söylemiştik, Peygamber Efendimizin hemşerilerini Mekkeli, Mekkeli e, Kureyş ailesini özellikle davet etmişti. Ey Kureyşliler, ey arkadaşlarım, ahbaplarım, dostlarım. Şu dağın arkasında bir düşman ordusu düş, size saldırmak üzere olan bir düşman ordusu var desem inanır mısınız? Evet inanırız demişlerdi. O halde ben size peygamber olarak gönderildim. Cennet var, cehennem var, İslam'ı, dini, kitabı bahsetmeye başladığı an eline taş aldı öz amcası. Taşı kahrolası bizi bunun için mi çağırdın diyerek e, yani yüzüne atmadı da kendine doğru şöyle fırlattı. O anda orayı dağıttı. O toplantı, o yemek ortamını, yemek toplantısıydı. Orada onu bile yaptırmadı. O dağ bu dağ işte. Peygamber Efendimiz'in çıktığı dağ. Hazreti Adem Aleyhisselam vefat ettiğinde defnedildiği dağ yine bu dağ. Sonra Nuh tufanına kadar, Nuh tufanından sonra buradan başka yere alındığı rivayet edilir. Böyle bir olay da var. Sonra Hacerül Esved'e Hazreti İbrahim ile Hazreti İsmail Aleyhisselam, Hazreti İbrahim ve İsmail Aleyhisselam Kabe'yi yaparken Hazreti İsmail'e dedi ki Hazreti İbrahim babası, babası oğluna, baba oğul ikisi de peygamber. Oğlum buraya böyle bir şey getir ki iz olsun, işaret olsun, tavafa başlarken bir bellek olsun, ona öyle bir şey getir buraya. Gitti diyor, Ebu Kubeys Dağı'ndan Hacerül Esved aldı geldi. Tabi Cenab-ı Allah götürüyor, getiriyor. Yani öyle kafasından değil tabi bunlar. Ebu Kubeys Dağı'ndan cennete, cennetten gelen bir taş. Hacerül Esved taşı Ebu Kubeys Dağı'ndan aldı oraya getirdi. Onu oraya koydu. Bir rivayete göre Hazreti İbrahim Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek dediği yer, Cenab-ı Allah demişti yani Hazreti İbrahim'e, ey İbrahim çık, insanları buraya çağır, insanları hacca gelsinler, devesi, devesinde, devesiyle gelenler devesiyle gelsin, bineğiyle gelen binesiyle, bineğiyle gelsin, yaya gelenler yaya gelsin ama buraya gelsinler diye davet et dedi. Ya Rabbi ben davet edeyim etmeye de benim sesim kime gidecek? Bir kuş bile yok burada. İnsandan uzak olan bir bölgedeyim, ben yaptım burayı ama kime sesimi duyurabilirim ki? Sen söyle ben duyururum diye. O, o şey, emri gereğince de lebbeyki özellikle Melek Cebrail Aleyhisselam öğretmesiyle söyledi. Bir rivayete göre Ebu Kubeys Dağı'nda çıktı yüksek bir yerden orada söyledi. Bir rivayete göre de makamı İbrahim dediğimiz taşın üzerinden söyledi ve bütün insanlığı bize, bizleri Bizlere bu emri gelince de diyar diyar her türlü her noktadan dünyanın en uç noktasından insan var değil mi? Renkli, cinsli, çeşit çeşit insan var. Sabahlarda bakıyorsunuz rengini beğenmiyorsunuz.